Dem T V ekranlarında türkülere, ezgilere, ağıtlara gönül veren canlar merhaba. Bir hafta aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Ben konuklarımı bugün şöyle tanıtayım. Hemen sağımda Sercan Orhan. Hakikaten gerçekten de ne diyeceğimi bilemiyorum Sercan.
<laughs> Teşekkür ederim Mahmut amca.
Vallahi son derece yorumun güzel, sesin güzel, hanım kişiliğin güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim Mahmut amca.
Evet, ben diyorum ki Sercan hoş geldin, Orhan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizi gördüm, daha iyi oldum Mahmut amca.
Sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
Teşekkür ederim davet ettiğin için programına da.
Sağ olun. Ben yine de sorayım Sercan Orhan, bugünler valla çok güzel bir enerji var. Oradan oraya, orada koşuyorsun ama yine de kendini bir tanıt diyorum.
Tabii ki ben bin dokuz yüz seksen iki İstanbul doğumluyum. Aslen Erzincan Çayırlılıyım.
Evet.
Şebgeliyim. Ee, müziğe küçük yaşlarda başladım. Babamdan dolayı, benim ustam babamdır. Ondan dinleyerek başladım. Ee, devamında konservatuvar geldi. İşte lisede ve ortaokulda özel dershanelerde eğitim aldım ama üniversitede konservatuvara girdim.
Evet.
Ses eğitim bölümüne e, girmeye hak kazandım. Bitirdim. Sonrasında üç tane albüm yaptım konservatuvar devam ederken ve bittikten sonra. Aynı zamanda T R T programları şu an devam ediyor. T R T'de bir program yapıyorum.
Evet.
Konserler, çalışmalar devam.
Ben yaşamınızda başarılar dileyim.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun diyorum Sercan.
Sağ olun Mahmut amca.
Evet, dönüyoruz Ender Balkır'a, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Ender'le ben ilk defa tanışıyorum da ben diyorum ki Enver, Ender kim?
Evet.
Nedir diyoruz?
Ender bin dokuz yüz yetmiş yedi Tunceli doğumlu.
Evet.
Ee, Mersin'de büyüdüm. Babam memurdu. Oraya taşındık. Orada büyüdüm. Sonra e, üniversiteyi Samsun'da okudum. Matematik bölümünü bitirdim. iki bin bir senesinde İstanbul'a geldim. dört sene bir öğretmenlik e, maceram oldu. Matematik öğretmenliği maceram oldu.
Evet.
Ondan sonra istifa ettim ve tamamen e, müziğe döndüm. E, Bundan kısa bir süre önce bir albüm çıktı Seyhan Müzik etiketiyle.
Evet.
E, ben de işte öyle e, çağrıldığım yere gidip türkü söylüyorum.
Size başarılar diliyorum, yolun açık olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Daha sonra yapıtlarınızdan söz edeceğiz tabii.
Sağ olun.
Ben yine her zaman olduğu gibi bir şiirimle programı açayım.
Evet.
Hı hı.
Daha sonra sazı sözü sizlere bırakacağım. <laughs> Bir civan gibiydim, dert yoktu serde. Büktüm kemendimi, dal ettim felek. En sonunda düçar ettim bir derde, hastahaneleri yol ettim felek. Acı sözler hançer oldu canıma. Günde bin dert sıralanır önüme. Gelenim yok, gidenim yok yanıma. Hastahaneler yol ettim felek. Hep günlerim geçti figanda zarda. Yıllar oldu haber gelmez o yardan. Çağlayan ırmakta, azgın sularda, çaldın taştan taşa, sal ettim felek. Mahmut Erdal, tükenmezken, bitmezken, olura olmaza mihnet etmezken, ezel kıymetime pay etmezken, şimdi kıymetimi pul ettim felek.
Of Mahmut amca ağzına sağlık.
Sağ ol, sağ olun.
Çok çok güzeldi.
Kederli artık ama
Tüylerim diken diken oldu.
ben şimdi burada ne demek istediğimi anlattım yani. Arif onu anlar.
Üstüne konuşmaya gerek yok.
Evet.
Ağzına sağlık.
Evet, dönüyoruz Sercan'a. Sercan neler diyecek bize?
Vallahi bilmiyorum ki neler söyleyeceğim, ne yapacağım herhalde. Şimdi albüm çıktı Mahmut amca. Biraz hani tanıtmak lazım diye düşünüyorum bu anlamda.
Tabii ki, tabii ki çok söz edeceğiz.
Ee, albüm adı Aşk ve Özdemir Plak etiketiyle çıktı. Daha bir dört ay, dört beş ay kadar oldu. Senin de güzel bir türkünü okudum. İzin verdin. Teşekkür ederim.
Tabii ki sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Çok sevdiğim bir türküydü. Bundan sonra da hep okumaya devam edeceğim. Onu da söyleyeyim. Buradan da sözünü alayım.
Tamam, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Albümden güzel bir türkü okuyalım.
Kaç numara?
Ee, Nazlı Yar'la mı başlayalım Mahmut amca?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii.
Ee, klibini gireceğiz demiştin ya, o yüzden karışıklık olmasın diye diyorum.
Tabii ki. Olmaz, olsun, olsun.
Hadi o zaman klip e, parçasını girelim Nazlı Yar'ı. Sözleri e, aşık, çok değerli bir aşığımız var. Niğde'de yaşıyor, Fikret Dikmen'in. E, müziği de Yusuf Gül'e ait.
Evet, evet, evet.
Nazlı Yar'ı söyleyelim.
Nazlı yar oturmuş gül gölgesine, katmış figanını bülbül sesine. Ben yanar ağlarım onun nesine, perişan oldum umurunda mı? Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, perişan oldum umurunda mı? Saçımı yoldum umurunda mı? Sararıp soldum umurunda mı? Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, sararıp soldum umurunda mı? Arasam bulunmaz eşi emsali, bana nasıl reva gördün bu hali? Aşkına düşeli Mecnun misali, saçımı yoldum umurunda mı? Fikretim bu gönlüm bulmadı rahat, kalmadı Ömrümde ne lezzet ne tat, her saniye, her dakika, her saat. Dirilip öldüğüm umurunda mı? Saçımı yoldum umurunda mı? Perişan oldum umurunda mı? Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, perişan oldum umurunda mı? Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, saçımı yoldum umurunda mı? Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız
Vefasız.
güzele.
Sercan yüreğine sağlık.
<laughs> Teşekkür
Ağzına sağlık.
Hakikaten gerçekten de Sercan son günlerde çok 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 güzel okuyorsun.
ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Mahmut amcacığım.
Sağ olasın.
Biliyor, hatırlıyor musun Mahmut amca? Benim ilk geldiğim program sizin programınız.
Hmm.
İlk e, doksan dokuz senesi yaşta o zaman.
Evet, <laughs> evet, evet.
İlk geldiğim programda, şimdi ben sizi tanıyorum ama yüzünüzü hiç görmemiştim. Hep sesinizden, söylenen türkülerinizden biliyordum.
Evet.
Bana çok uğurlu geldin Mahmut amca sen. Vallahi uğurlu geldin.
Sağ ol.
Sağ olasın. <laughs>
Evet, Ender.
Ben de bir Veysel türküsü söyleyeyim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Gönül sana nasihatım, çağrılmazsan varma gönül. Seni sevmezse bir güzel, bağlanıp da durma gönül.
Hadi dinleyelim.
Gönül sana nasihatım, çağrılmazsan varma gönül. Seni sevmezse bir güzel, bağlanıp da durma gönül, durma gönül.
Seni sevmezse bir güzel, bağlanıp da durma gönül. Ne gezersin Şam'ı şarkı, yok mu sende hiçbir korku? Terk edersin evi barkı, beni boşa yorma gönül, yorma gönül. Terk edersin evi barkı, beni boşa yorma gönül. Yorulursun gitme yayan, hükmedersin güne aya. Aşk denilen bir deryaya çıkamazsın. Girme gönül, girme gönül. Aşk denilen bir deryaya çıkamazsın. Girme gönül. Ben kocadım sen genceldin, başa bela nereden geldin? Gah indin gah yükseldin, şimdi oldun turna gönül, turna gönül. Gah indin gah yükseldin, şimdi oldun turna gönül. Veysel gönülden ayrılmaz, gahi bilir gahi bilmez. Yalan dünya yarsız olmaz, ister saçı sırma gönül, sırma gönül. Yalan dünya yarsız olmaz, ister saçı sırma gönül.
Yüreğine sağlık, sağ olasın.
Ağzına sağlık Ender.
Teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Veysel anmış olduk.
Sağ olun. Evet.
Şimdi köylüler toplanmışlar.
Çok güzeldi.
Gelmişler Veysel'e, demişler ki Aşık Baba, yarın bir gün öleceksin. Heykeli kapıya mı dikek? Yoksa mezarının başına mı dikek? Demiş ki kaça mal oluyor? Demişler beş yüz milyonu. Siz o parayı bana verin de götürün, nereye dikerser dikin demiş.
Öyle.
O da güzel.
Evet Sercan.
Efendim. Ne yapalım şimdi?
Sıra sende.
Canlı mı yapalım? Ben böyle e, hani Ender hazır bağlamasını getirmişken.
Demin güzel bir şey okumuştunuz birlikte. Ne güzeldi ya.
Keşke mi?
Keşke mi mi okuduk? Onu mu dedin Mahmut amca? Hangisini okumuştuk?
Birlikte bir şey okudunuz da demin biraz evvel.
Keşke.
Ha tamam, onu okuyalım.
Keşke mi?
Keşke bu ellere gelmez olaydım. Hadi.
Bu ses uygun değil mi senin için?
Uyarım şekerim, uyarım ben sana.
Keşkem bu ellere gelmez olaydı. Le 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 can. Seni bu hallarda görmez olaydım. Seni bu hallerde görmez olaydım. Kırıla kollarım vurmaz olaydım. Le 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 can. Ölene dek Mahmut diyem, yar diyem. Ölene dek Mahmut diyem, yar diyem. Öyle ikindinin çağında le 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 le
Le can. Bir gül bitmiş nazlı yarın bağında, bir gül bitmiş nazlı yarın bağında. Yıkılasın Karaman'ın dağında, le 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 can. Ölene dek Mahmut diyem, yar diyem. Ölene dek Mahmut diyem, yar diyem.
Yüreğinize sağlık. Sağ olasınız, sağ olasınız.
Teşekkür ederim Ender. Eline sağlık.
Teşekkür ederiz.
Adam lokantanın kapısına yazı yazmış, sinek giremez diye.
Ağzına sağlık senin de.
Müşteri girmiş içeri, yemek söylemiş, sinekler uçuşuyor. Çağırmış garsonu, kardeşim kapıya yazmışsın, sinek giremez. Demiş ki beyefendi onların okumuşluğu yok demiş. Hani içeri girer. <laughs> Şimdi ben hayret dedim Sercan. Ben iki gündür ikinci programda
Hı hı.
dedim ki bir ozanın bir sözünü kullanacağım. Bilene yaygın saz evinde güzel bir bağlama vereceğim.
Hı hı.
Telefonu verdim, faks numarası verdim. Ya programı dinlemiyorlar ya da okumuşlukları yok yani. <laughs> İkisinden biri. Diyorum ki kalk gidelim deli gönül, bizi burada bilen de yok.
İkincisidir, ikincisi.
Bu eser hangi ozana aitse yaygın saz evinde bir bağlama vereceğim dedim.
Bunu kesin biliyorlardır bence e, diyelim.
Ama niye telefon niye gelmiyor peki?
Vallahi Mahmut amca buradan sesleniyorum o zaman ben. Üzmeyin Mahmut amcamı. Ee, bilen varsa cevabını mutlaka yollasın.
Ya şimdi Sercan, Sercan öyle, öyle bir şey ki şimdi rastladığım insanlar adım başlıyorlar ki ya programını kaçırmıyoruz.
Bir daha verelim. Belki yazamamışlardır.
Programı peki kaçırmayın da bu niye olmuyor? Şey, muhtarın işine döndü. Bu Mursal'da bir şey vardı, neydi? Muhtarlığa adaylığını koymuş.
Ha.
Demişler ki ya karısı, kızı, çocukları hiç boşuna demişler Efe dayı. Adaylığı koyma, sana kimse oy vermez demişler. Baldız demiş ki ben vereceğim enişte demiş. Seçim olmuş, bir tek oy çıkmış, tek bir oy. Baldız demiş ki enişte